Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle Nita'yda kafa şutu oynayacağız arkadaşlar. Savaş topu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hemen başlayalım. Arkadaşlar bugün çok üzüldüm çünkü beş dakikalık bir tane kutu açılımı videosu yükle açacaktım ama olmadı arkadaşlar. Sıkıntı çıktı. Ya taram tara. Arkadaşlar ilk golü bastım. Kötü öldüm arkadaşlar. Bizde iki tane Colt var. Onlarda bir tane yanlışlık ya, benim salaklığım arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötüydü ya. Arkadaşlar bu da benim arkadaşım. Arkadaşım niye gelmiyor?
Arkadaşlar şimdi yapacağız. Teke tek herhalde. Aynen. Arkadaşlar bu arada çok yüksek bir seviyede. O da Colt oynuyor arkadaşlar. Arkadaşım da çok iyi oynuyor Brawl Stars'ı. Arkadaşlar öldüreceğim. Arkadaşlar ben kazandım. Arkadaşlar bunu arkadaşımla bir sürü video çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada benim Nita en iyi oynadığım karakter, belki söylemişimdir videoda. Benim arkadaşım buralarda bir yerde saklanıyor kesin. Hayır. Arkadaşlar gördünüz mü? Son anda. Çünkü ben demiştim arkadaşım da iyi oynuyor. Arkadaşlar o değil de sandık videom çok pis gitti ya. Kutu açılımı videom. Ben kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika arkadaşıma bir şey sorayım. Yazayım daha doğrusu.
Ya. Evet arkadaşlar, şimdi maça gireceğiz. Arkadaşlar kafa bunda da bir dakika arkadaşlar, ona çifte hesaplaşmayı bakalım. Rızamı kabul etmiş. Arkadaşlar bu video çok güzel oldu bence. Arkadaşlar ben öldüm. Arkadaşım arkada olduğu için ölmedi. İnşallah ben doğarken o ölmez. İşte ben doğmadan o ölmez inşallah. Neyse ki arkadaşlar ben doğdum. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.